Nasıl buldunuz sevgili Atilla Gökçe Fenerbahçe'nin oyununu özellikle Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra eleştirilmiş?
Şimdi evet, Türkiye Kupası'nda travma yaratacak bir sonuç aldılar. Her takımın başına gelebilir. Dünyanın en büyük takımları bile hiç hesapta olmayan bir ayak burkulmasıyla bir yere düşüp kapaklanmakla çabucak kalkarlar. Ama o büyük darbeyi yaşarlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kulüplerin hayatında, insan hayatında yaşanacak, tanık olunacak bir olaydır bu. Galatasaray'ın da başına geldi.
Evet.
Bu yaraların çabuk sarılması lazım. Travma biliyorsun psikolojik olarak etkisini çok uzun yıllar hissettir. Bu iki kulübün de bu travmaya bu kadar şans tanıması doğru değil. Başka hedefler kaçar çünkü. Fenerbahçe gayet akıcı, güzel bir futbolla, bir oyunla, sükunetle oynadı. Selahattin Baki Beyefendi kartlardan şikayet ediyor. Gerçekten bazen çok kart gösteriliyor lig maçlarında. Yani hakemin hoşgörü ya da empati ölçüleri onun yerine koysa kendini belki daha az kart gösterecek. Bütün takımlar için söylüyorum. Ancak önemli bir maçı kazanmışsınız, keyifle yola devam ederken ortadaki zaten gergin ve telaşeli, heyecanlı olan ortama bir de maçtan hemen sonra o keyifli sonucu gölgeleyebilecek bir gergin mesaj, demeç, işte gelin yabancı hakem talebini imzalayalım gibi çağrıda bulunmak.
Süper Kupa için.
Evet. Hayır, lig maçlarına da istiyorlar.
Genel olarak o da isteniyor ama Süper Kupa özelinde de çok söyleniyor.
Evet. Bari ertesi gün konuşun yani. Maç günü takımın olsun, teknik direktörün olsun, futbolcuların olsun.
Sezon sonu mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, Süper Lig'in 28. haftasında, deplasmanda Hatayspor'u, Osayi ve Cengiz'in golleriyle 2-0 yenerek, 3 puanın sahibi oldu. Sarı lacivertli takımın, bu maçı zorlanmadan kazanacağı, daha ilk dakikalardan belli oldu. Dolu tribünlerin desteğiyle, evinde oynar gibi bir atmosfer vardı Mersin'de. Kupadan elenmenin, kötü izlerini silmek için ve puan kaybına tahammül olmadığından, oyuncular mümkün olduğunca hırslıydılar. İsmail ve Mert Hakan, orta sahanın iki koşan ismiydi ve dörtlü defans bloğu, Hatay'a, tehlikeli atak yapma şansı vermiyordu. İlk devrede pozisyon bulan ve iki gol atan Kanarya, soyunma odasına rahat giderken, maçın da, sonucunu ilan eder gibiydi. Fakat, teknik direktör İsmail Kartal'ın, Perşembe günü oynayacağı, Konferans Ligi maçı için, çok iyi ders çalışması lazım. İleri uç ve Szymański'deki düşüş devam ediyor. Sakatlık sonrası, maçın bir bölümünde görev alan Fred, hiç hazır değil.
Bu da günümüz futbolunda çok büyük bir sıkıntı. Belçika ekibi Union Saint-Gilloise ise, çok tempolu ve çok organize bir takım. Çok zor bir maç görünüyor. İkinci golü atan Cengiz, gol sonrası tribünlere bir hareket yaparak, bakın beni eleştiriyorsunuz, işte görün, dedi. Ancak Cengiz gerçeği görmeli. Kondisyon açısından çok yetersiz. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, sezon sonunda gideceğini söylediği Ferdi Kadıoğlu, dün akşamki karşılaşmada, İngiliz devi Arsenal'in yakın takibindeydi. Premier Lig ekibi, 24 yaşındaki milli futbolcuyu göz hapsine almış durumda. Arsenal Sportif Direktörü Edu Gaspar, Hatayspor maçını tribünden takip etti. Süper Lig'de, bu sezon sadece bir maç kaçıran ve diğer tüm karşılaşmalarda 90 dakika forma giyen Ferdi için, Fenerbahçe yönetimi, rekor bir transfer ücreti bekliyor. Milli futbolcunun sözleşmesi, 2026 yılı, Haziran ayında sona erecek. 24 yaşındaki yıldız futbolcu, 2018 yılında 1,4 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Ferdi Kadıoğlu, ay yıldızlı formayı da 15 maçta giyerken bir gol kaydetti. Ferdi'nin güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak gösteriliyor.